İşte böyle Hacer abla. Meğer ikisi bizim için iddiaya girmiş. Bütün mesele buymuş.
Ya var ya bir an var ya gerçekten içten olduğunu düşünmüştüm. Ne kadar aptalmış ya.
Aman hiç de bile, erkek milleti değil mi?
Hiç öyle şey olur mu Yasemin? Erkekler hakkında öyle kötü şeyler düşünmeyin bakalım. Tamam, sizin oğlanlar çocukluk etmiş. Ama erkeklerin hepsi böyle değildir.
Ne yani şimdi? İyileri de mi var?
Olmaz mı? Bak mesela benim İlyas'ıma. O kadar düşünceli, o kadar romantik, o kadar sevecen ki.
Bizim İlyas Efendi mi bu bahsettiğin?
Evet. Yani kızlar ayıptır söylemesi. Nazar değecek diye korkuyorum. İlyas'ım doğaüstü bir erkek.
Ya ne kadar şanslısın Hacer abla. Bir de bizimkilere bak. Daha aşk nedir, loto kuponu nedir onu bile ayırt edemiyorlar ya.
Bakın kızlar, size bir sır vereyim. Erkekler kavun gibidir.
Kavun mu?
Yani koklayacak mıyız?
Hmm, ya öyle değil. Yani biraz geç olgunlaşırlar. Ama olgunlaşınca da ağzına böyle bir lokma attın mıydı? Ağzında hoş bir tat bırakırlar.
Vallahi bizim tanıdıklarımız daha çok limon gibi. İnsanın ağzında ekşi bir tat bırakıyorlar. Başka da bir işe yaramıyorlar.
He, o da sizin kısmetiniz işte. Benim öyle değil. Uf. Ah kızlar. Belli bu olanlar sizin kalbinizi çok kırmış. Ama siz bu kadar küskün olmayın canım.
Nasıl küsmeyelim Hacer abla? Adamlar resmen yarış atı muamelesi yapmışlar bize.
Tamam tamam, onlar eşeklik etmişler. Ama onlara kızıp aşka küsülür mü hiç? Bakın siz sanatçı kızlarsınız. Bu işlerden anlarsınız. Şimdi söyleyin bakalım. Böyle dans ederken, şarkı neyi söylerken neler hissediyorsunuz siz? Ha?
Ya ben böyle çok özgür hissediyorum.
Ha?
Rahat yani. Benim, benim içimde de böyle kelebekler uçuşuyor.
Hmm.
Ay benim ayaklarım yerden kesiliyor.
İşte. Gördünüz mü bakın. Aşkı biliyorsunuz.
Nasıl yani? Bütün bunların aşkla ne alakası var ki?
Olmaz olur mu hiç Eren? İşte ben de İlyadam'a böyle ne zaman baksam aynen bu anlattıklarınızı hissediyorum.
Vay be, İlyas Efendi'ye bak.
Bana deminden beri anlattıklarınızı bir insana duyduğunuz zaman alın işte size aşk.
Aman ben almayayım. Bana sanat aşkı yetiyor.
Ay.
Hepsi bir.